Ne kadar uzun yaşarsanız yaşayın, ne kadar zengin yaşarsanız yaşayın, ne kadar güçlü kuvvetli olursanız olun, sonu toprak bu işin. Sonu toprak. Kabrinize koyamayacağınız bir dünya hayatı biriktirmeyin. Yanınıza götürebileceğiniz mallar biriktirin. Hangi ilim? Hangi zikir? Hangi namaz? Hangi ibadet, oruç, hayır, hasenat, talebe yetiştirme, ne varsa mal bu işte, mal bu. Yanınızda gelecek olan mal bu. Hanginiz, hepiniz burada cenaze gömmüşsünüzdür herhalde. Kimin yanına bir tane çorap koyabildiniz ya? Bu çorabı çok seviyordu diye bırakabildiniz. Kimin?